Evet, yine içinizden biri sevgili Manavgatlılar, Ahmet Çelik, halk şairi yazar Ahmet Çelik sizlerle. Buyurun efendim. Bizleri sizlerle buluşturan, gönül köprümüzü kuran bu programın mimarlarından birisi.
Atatürk ve Cumhuriyete yakın, gelin bir de şu güzelliğe bakın. Bu güzelliği oluşturan herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugünümüzün ve geleceğimizin kuşaklarına Atatürk ve Cumhuriyet sevgisini eriştirmek için biz yüzü aşkın şair ozan Fatma Özger Bilgiç Hanım, Orhan Oyanık kardeşimizin rehberliğinde bir araya gelerek bu eserde birleştik. Bir gül deste oluşturduk. İnşallah yeni kuşaklarımız faydalanırlar. Cumhuriyetimizin kurucusu Aziz Atatürk'ümüz ne diyordu? Yurdumuzu dünyanın en mamur, en medeni memleketleri seviyesinin üstüne çıkaracağız. Çıkarabildik mi? 10 yıl gibi kısa bir ömür zarfı içerisinde yüzlerce fabrika kurdu. Onun kurduğu yüzlerce fabrikanın üzerine yüzlercesini, binlercesini kuracağımız yerde mevcut olanları sattık. Biz Mustafa Kemal Atatürk ve onun gibi insanlarımızı adeta arar hale geldik. Hasretle özlemini çeker hale geldik. Bu vesileyle bu eserde yer alan bir şiirimi size okumaya çalışacağım.
Çık gel atam. Senden ayrı sapmış sersem, hallerini ah bir görsen, güneş gibi doğuversen, çık gel atam, nerede kaldın? Arıyoruz senin yeri, ekonomi oldu geri, benzemiyor sana biri. Çık gel atam, nerede kaldın? Kimileri koymuş sulta, şaşan kalın onca halta, düşüncene vurmuş balta. Çık gel atam, nerede kaldın? Arıyoruz birlik düzen, yokluğundur bizi üzen, bağlı kalmış onu sezen. Çık gel atam, nerede kaldın? Birçok sözün anlıyoruz, kulak verdik dinliyoruz, hasretinle inliyoruz. Çık gel atam, nerede kaldın? Hani nerede iki kişi? Nerede kaldı öbür kişi? Atamızın benzer eşi, çık gel atam, nerede kaldın? Çelik acın dizi dizi, atam özlettirme bizi. Davet ediyorum sizi, çık gel atam nerede kaldın? Çık gel atam nerede kaldın? Saygı, sevgiler, teşekkürler.
Şairimiz Ahmet Çelik'e çok teşekkür ediyoruz bu güzel yorumu için.